Değiliz hanımefendi.
E ben yolda çalışıyorum. Sen de benim boynuzlu pezevengim olursun anca.
Biz or orijinal Erzincan çakıcılarındayız.
Erzincanlı.
Öne geç.
Erzincanlı dediklerinin yarrakları sağlam kalkar ama sende yarrak bile yok.
Ah, bak burada var bir tane Erzincanlı. Bak bak.
Ya.
Neyse.
Deminden beri dokundum ama dedi ki dedi sen Yalçın'ın dedi karısın dedi. Sikim kalkmaz sana dedi bana.
Neyse. Şu an susma hakkımı kullanıyorum, sen haklısın.
Aha.
Sen mi?
Aynen.
Sen bu konu şey susma hakkını kullanma.
Sikme hakkını kullan.
Erzincanlıyım diyebiliyorsan o sik kalkacak.
Ha.
Sen Duman, sen
Tavan yapacak.
Gitti.
Dumankaya'da mı oturuyorsun?
Ah, gitti.
Dumankaya'da oturuyorum ben.
Tamam.
Geliyor.
Ha?
Misafirin olacak birkaç güne.
Sen, aynen.
E numaran yok bende, bir şeyin yok.
Bir pasla numaranı ha.
Yaz bebeğim.
Yaz bebeğim.
Sen benim numaramı yaz. Ben niye senin numaranı yazayım?
Ha, sen istedin numarayı.
Yalçın baba. Yazsana numarayı.
Ben istedi. Ama sikmeye de sen istiyorsun beni.
Aynen.
O ne olacak?
Yazsana Yalçın.
Yaz numaramı hadi.
Kimseye vermez bak ha.
Niye ben yazayım senin numaranı?
Hasta.
Sen yazsana oğlum.
Yaz lan numarayı. yüz bir kere de bunu ararsın olur biter.
Yaz.
yüz bir kere. At.
Kimi yüz bir kere aramış bu?
Kızın birini yüz bir kere aramış da.
Bir tane kızı yüz bir kere aradım.
E, arar bu her zaman.
Kız, kız, kız intihar etmiş biliyor musun?
Her zaman arar bu.
yüz bir kere.
Kız mı intihar etmiş?
yüz bir kere aramış ya.
Doğru, e, o taşakların arasında yarrak göre bulamadıysa o yüzden intihar etmiştir o kız.
Yani bir insan yüz bir kere aranıp da bir şey görmezse hakkıdır.
Bak bakayım Yalçın bana bir gözlerinden ben seni doğru söyleyip söylemediğini anlarım.
Söyle.
Ama yalan söylüyorsun.
Yo hayır. Yalana, yalana, yalana borcum mu var benim?
Harbi yalan söylüyorsun. Sen bana bakarak konuş o zaman.
Ben dinliyorum seni, kulaklarım.
Beni değersiz mi görüyorsun?
Bir baksana lan.
Kulak.
Bana koca, ba- bana diyorsun ki seni kocanım diyorsun ama yüzüme bakmıyorsun benim. Bak bakayım bana.
Ali kapat onu Ali. Şeye bak, Miro'ya bak.
Aa burada dur dur gitmeyelim abi.
Miro'ya bak. Miro'ya bak, Miro'ya.
Dur oğlum camları kapatın.
Baksana bana.
Miro'ya bak.
Dur oğlum bari ona yakalanma, götünü siktim. Bu bizi mahallede rezil eder amına koyayım.
O da geliyor burada sikmeye gelmiş işte.
Ya bana ne sikmeye geliyor, vermeye geliyor. Halil karanlık yap abi.
Ali kapat Ali.
Karanlık olur.
Kapatayım mı?
Ali lan Miro görüyor.
Oğlum birinciye yakalandık, ikinci.